Ağlar kısmından Manisa Net'e giriyoruz. Buradan misafir girişine tıklıyoruz. İlk önce bu sözleşme şartlarını kabul ediyorum simgesine tıklıyoruz. Misafir girişinden burada bulunan TC kimlik numaranızı, adınızı, soyadınızı, gün, ay, yılı yazdıktan sonra giriş yap dediğinizde otomatik olarak şifresiz olarak giriş yapmış oluyor. Bundan sonra tüm kullanıcılar bu şekilde internete giriş yapabilir. Burada sadece yapmamız gereken TC kimlik, ad, soyad, doğum tarihiniz, gün, ay, yıl olarak doldurup giriş yapmaktır. Şifre istemiyor. Manisa Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda sistem mühendisi olarak görev yapmaktayım. Köy ve Afet İnterneti projesini takip ediyorum. Birinci etapta toplam 139 tane köy ve afet interneti mahallelerimize kuruldu. İkinci etap olarak geçen hafta ihalesi biten toplam 139 lokasyona daha internet kurulacak. İhalesi yapıldı. İtiraz süresinden müteakip ikinci etap başlıyor. Hanpaşa köyündeyiz, mahallesindeyiz. Burada Access Point ile beraber bu gördüğümüz alandaki tüm alanda internet çekiyor. Testini yaptık ve tüm köylerimize bu interneti ileriki safhada yaymaya çalışıyoruz. 300 metre yarıçapında tüm alanda internet hizmeti vermekteyiz. Köy ve Afet İnterneti projesi kapsamında toplam 4410 çocuk ve 39.723 vatandaşımız internet erişimine kavuşmuştur. Ekim ayı içerisinde yapılacak 140 lokasyonla birlikte sayı 280'e çıkacaktır. Uydu interneti yaklaşık 300 metre çapında bir kapsama alanı sunmakta olup kurulumlar genellikle köy meydanı, okul ve benzeri merkezi noktalara yapılmaktadır. İkinci etap proje tamamlandığında 280 mahallemizde 10.313 çocuk ve 82.208 vatandaşımız internetle buluşturmuş olacağız.
Hanife Gencer. Kullanıyoruz ya, Allah'a şükür. Belediye başkanımız taktırdı. İyi, güzel bir şey. Çocuklar için güzel, iyi. Besim başkanımız yakından tanıdık. Geldiler buraya köyümüzü sağ olsunlar. Hani memnunuz hepsinden. Köyümüz bir hizmet istedik mi Allah'a şükür veriyorlar, yapıyorlar. Güzel bir şey.
Ben Mehmet Ersoy. Talebeler kullanıyor. Memnun yani çocuklar. Burada devam ders çalışıyorlar. Besim Başkan'ın bu hizmeti Hanpaşa'ya yaptığı için güzel bir şey yani.
Halil Gökhan. Evde iş olmadığı zaman direkt buraya geliyor. Her gün burada.
Burada hem dersleri hem...
Aynen. Derslerini yapıyor. Ödevlerini burada çözüyor yani.
Geçelim burayı. Bilişim teknolojilerine ilişkin temel kavramlarımızdan bahsedelim. Şimdi bu temel kavramlarımız neler? Bilgi, iletişim, bit, teknoloji, arayüz, yazılım, bilişim, internet, donanım. Bu kavramlardan tek tek bahsedeceğiz bunların tanımlarından.
İnternet için Besim Başkan'a teşekkür ederiz.